Bugün Antalya Kuaförler, Manikürcüler ve Güzellik Salonları İşletmeciliği Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız Sayın Tolgahan Demir ile birlikteyiz. Değerli başkanım, sizin önderliğinizde beşincisini gerçekleştireceğimiz Güzellik Kozmetik Fuarımızla alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz lütfen?
Tabii ki. Öncelikle tüm meslektaşlarımı Antalya Kuaförler, Manikürcüler, Güzellik Salonu İşletmeleri Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı olarak saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii aslında bunu oda olarak sadece düzenlemiyoruz. Bir ortağımız var. O da Us Fuarcılık Genel Müdürü Sayın İlker Selviler'le beraber 2020 yılında başlattığımız Antalya Fuarımızın da bugün beşincisini düzenleyeceğiz. Tarihimiz ne zaman? Eylül ayının 26, 27, 28'inde havalimanının hemen karşısında fuar merkezinde tüm Türkiye'nin dört bir yanından katılacak meslektaşlarımızı, oda başkanlarımızı bekliyor olacağız. Tabii bu 5 yıl içerisinde aslında fuarımızda her yıl yaptığımızda üzerine koyarak her geçen gün fuarımızı büyütmeye devam ediyoruz. Burada meslektaşlarımız sadece gelip aslında güzellik ekipmanlarını veya kuaför ekipmanlarını veya berber ekipmanlarını görmüyor. Aynı anda da gelişimlerini sağlıyoruz. Yani odaların aslında asli görevlerinden bir tanesi sadece üyelerin haklarını, hukuklarını korumak değil, aynı zamanda da mesleki gelişimlerini sağlamak. 5 yıldır üzerine her geçen gün koyarak büyüttüğümüz fuarımızda birbirinden kıymetli eğitmenlerimiz gelerek meslektaşlarımızın mesleki gelişimlerini sağlıyoruz. Sadece bunlarla bu sene yetinmiyoruz. Bu sene bir de sürpriz hediyeleri sizlerle bir araya getireceğiz. Firmalarımızdan ve fuarımızın elde ettiğimiz gelir kaynaklarından oluşturarak bu sene sürpriz hediyeler vereceğiz. Bunlardan birkaçını da söylemekte fayda var. Ve bu sene güzellik ekipmanları noktasında gerek diyotlarla gerekse güzellik ekipmanlarında kullandığınız bir takım ekipmanları sizlere çekiliş yöntemiyle hediye edeceğiz. Yine güzellik ekipmanlarının dışında kuaför noktasında da tabii ki hediyelerimiz olacak. Yine bir meslek dalı olan berber esnafımız için de yine hediyelerimiz olmaya devam edecek. Bu duygu düşüncelerle tüm meslektaşlarıma saygılar, sevgiler sunuyor. Tüm Türkiye'nin dört bir yanında bulunan meslektaşlarımızı turizmin başkenti ve fuarın başkenti Antalya'ya bekliyor olacağız.
Değerli başkanım, çok teşekkürler değerli katılımlarınız ve bütün destekleriniz için. O zaman 26, 27, 28 Eylül'de Anfaş Fuar Merkezi'nde görüşmek üzere.